Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizleri yeniden farklı bir mark- e, mahalleye götürüyorum. Bugün sizinle beraber Hipster mahallesine gideceğiz. Burasının adı KensingtonMarket olarak geçiyor. Böyle ufak ufak e, minik dükkanların olduğu, böyle takı toka satılan, e, aynı şekilde böyle işte böyle ot sattılan böyle dükkanların falan olduğu, böyle tatlı tatlı kafelerin olduğu falan çok tatlı bir yer aslında. Ama daha çok böyle hipsterların e, ağır, ağırlıkta bulunduğu böyle değişik bir yer. Gerçekten değişik, nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Size de göstereceğim elimden geldiği kadar. Bir sürü e, thrift shop diye geçen böyle ikinci el kıyafetlerin satıldığı ama böyle güzel ikinci el kıyafetlerin satıldığı bir yer. O şekilde sizi de e, yanıma alacağım bugün. Sizinle beraber gezeceğiz. Umarım eğlenceli bir vlog olur. Hadi şimdi gidelim. <laughs> Arkadaşlar ufak bir outfit change yaptık. Sadece üstümü ve şalımı değiştirdim. Ama yıllar sonra kafama iğne taktım. Görebiliyor musunuz? Bakın nerede? Ben bile bulamıyorum şu anda. Bakın kafam iğne taktım. Gerçekten en son kafama iğneyi Türkiye'de on birinci sınıftayken falan takmıştım. İki buçuk yıl sonra. Ama öyle. Şimdi çıkabiliriz.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people.
Fuck. Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna.
İstanbul'daki e, bu ucuz şeyleri satan yerler gibi arkadaşlar. Adını tamamen unuttum. Ama ben kendi berelilerimi buradan almıştım.
The truth was that now I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah.
Şimdi arkadaşlar gittik bir yerden kahve aldık. Latte aldım ben. Tiago da normal şey aldı. Ee, işte latte aldı, şekerli bir şeyler aldı. Bilmiyorum, dinlemedim ne aldığını. Sonra burada İstanbul Şavarma diye bir yer var. Ee, Türk yeri bir tane. Oradan şavarma aldık.
Ay böyle görünüyorlar kocaman. Ama bunların tadı Türkiye'dekilerden daha farklı böyle. Çok Türk şav e, şavarma da şey burada döner ya. Çok böyle Türk döneri tadı yok. Ama yine de arada böyle gittiğimiz bir yer. Pide falan yapıyorlar ama nasıl biliyor musunuz? Karışık pidesi. Bildiğiniz böyle bir tane tekli uzun pidenin işte iki tane kısmına tavuk koyuyorlar. Ya iki dilimde tavuk koyuyorlar. İki dilimde et döner koyuyorlar. Bir tanesinde birazcık ıspanak koyuyorlar falan. Hani Türk pidesiyle alakası yok. Ve on altı dolar falan bir tane pidesi. Yani çok pahalı. Ama öyle. Şimdi biz bunları yiyeceğiz. İkimiz de çok açız. İlk sıra hazır mısınız? Vay, çok güzel. Asla Türk döneri gibi değil. Ama çok güzel. Buraya yediğim dönerlerin en güzellerinden bir tanesi. Ama çok güzel. Bu Kensington böyle uzunca bir yol, tamam mı? Sağında solunda böyle yemek yerleri var. Böyle Meksikalı yemek yerleri falan var. Ondan sonra böyle çok işte gençlerin takıldığı, çok gençlere hitap eden bir yer böyle. Hani bu böyle Jordan'lar falan oluyor ya. Öyle ayakkabıları hani alıp bir daha satıyorlar ya işte. Reseller deniyor, bilmiyorum nasıl deniyor işte Türkiye'de. O ayakkabıların falan satıldığı böyle öyle kıyafetlerin falan satıldığı yerler var. İkinci el kıyafet satılan yerler var. Farklı farklı ülkelerin böyle yemekleri falan var. O yüzden böyle genelde gençlerin takıldığı bir yer. Öyle şu an karşımızda kaykay falan kayıyorlar. Şu an çocuk geçecek bakın arkamdan kayarken bakarsınız. Bir kaykaylı.
Yeah, yeah.
Kahve reveal yapıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu kadar küçücük şeye beş buçuk falan verdim.
Told my brothers one day we gon' make it.
İçim acıyor ama bakalım.
Gotta grind for that paycheck. Mama told me one day I'll be famous.
Hayal kırıklığı.
She hate this. Back then they would laugh when I say shit. Now I'm inside all them people's playlists. Said one day I'll be stomping on them stages. But right now we just dancing in the basement. Grinding inside the basement. Said it's four A M, still with wavy tweaking bases. Learning shit ourselves on my own time, I made shifts. Shooting for the moon, gon' turn this Honda.
Size bir şey anlatacağım. Burada hani kapının arka, kapının önünde böyle bir şey var görüyorsunuz ya. Biz geçen yıl ablamla Kensington'da işte bu alanda, yani bu alanda tam içinde değil ama buraya çok yakın bir yerde ev bakmaya gittik, tamam mı? Net değilim şu anda. Ondan sonra neyse o kadar ilginç bir evdi ki evin dışında böyle bir şey vardı falan, böyle biz çok anlamlandıramamıştık. Sonradan öğrendik ki böyle yerler güvende olmadığı için böyle iki tane kapı yapıyorlarmış falan. Çünkü hırsızlık falan çok.
Beni ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum ama burada ot satıyorlar. Buram buram kokuyor her yer. Ben ilk buraya geldiğimde, just a moment, I'm explaining something, I'll talk to you. Buraya ilk geldiğimde ben bunun ne kokusu olduğunu bilmiyordum. Sonradan zamanla öğrendim ki ot kokusuymuş. Buraların direkt sokakları sadece ot kokuyor çünkü böyle çok fazla sağda solda, özellikle yer altındaki yerlerde çok fazla satıyorlar. Legal olmasına rağmen yer altında dükkanları falan var. Öyle.
Make it harder, close my eyelids. Yeah. Told my brothers one day we gon' make it. Make it. We just gotta grind for that paycheck. Paycheck. Mama told me one day I'll be famous. Famous. Remember when she used to say she hate this? Hate this. That ended with life when I say shit. Say shit. Now I'm inside all them people's playlists. Said one day I'll be stomping on on stage.
Arkadaşlar, insanlar dışarıda mangal yapıyorlar restoranlarda. Sonra o yaptıkları mangalı satıyorlar. Türkiye'de bu çok var mıydı hatırlamıyorum. Belli başlı yerlerde görmüştüm ama burada özellikle Jamaican culture'ında çok e, böyle yaygın olan bir şey. O dışarıda bekleyen insanlar o mangaldaki şeylerin pişmesini bekliyorlardı. Öyle, bence çok ilginç.
But right now we just dancing in the basement. Fuck that, when I get that paper, I'm gon' keep a strap. Fuck you, I can't let nobody go and take my stacks. But you suspect, you can go inside my nutsack. I can't look back, cause you know I be a
Arkadaşlar, şimdi bu otoparkta son on beş yirmi dakikadır fotoğraf çekiyoruz, tamam mı? Bin tane fotoğrafım var. O çekti. <laughs> I say Hilton'da. Arkadaşlar, o kadar fazla insan var ki mesela orada da insanlar şu anda fotoğraf çekiyorlar. Ben az önce burada fotoğraflarımı çekmeye çalışırken bana gülüyorlardı falan. Ayakkabılarımı fotoğrafı çekmeye çalışıyordum çünkü. Ama öyle. Sanırım burası birazcık böyle popüler bir yer. Çünkü birazcık şehir görünüyor böyle. Öyle. Arkada da hala canlı müziğin sesi duyuluyor. Çok güzel. Şimdi birazcık daha dolaşacağız. Sonra bugünün vlogunu bitireceğim artık. Çünkü çok yapacak bir şey yok. Çok yapacak bir şey bulamadım gerçekten. Yoruma herkes Kanada geyiklerini etiketlesin arkadaşlar. Onlarla vlog yapalım lütfen. Onlar daha güzel geziyorlar benden. Daha güzel gezdiriyorlar. Neyse öyle. Hadi görüşürüz. <laughs>
on stages. But right now we just dancing in the basement. In the basement singing la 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 la.
Arkadaşlar, normalde böyle otoparklar arabasız gelemiyorsunuz. Ve tam biz ikinci defa fotoğraf çekilmeye gittik. Tam biz kapıdan çıkarken güvenlik geldi. Yukarıdaki herkesi şu an aşağı indiriyorlar. Ve bizi azarlamadan biz <laughs> aşağıya inebilmeyi başardık. Allah düşüyordum.
Ja, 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 yeah. Try to give me ta, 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 yeah. Got me saying wah, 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 yeah, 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 yeah,
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatmam lazım. Benim çalıştığım markette bir tane e, kadınla bir gün konuşuyorduk. Benim böyle molamdayken yanına gelip oturmuştu. Sonra sohbet etmeye başladık falan filan, neyse. Şu an çok karanlık görünüyorum ama arkadaşlar şu kız var ya, o onun kızı. Kadın bana o gün gelip anlatmıştı işte. Kızının ünlü olduğunu falan söylemişti. Ben de bekliyorum işte bir beş K takipçisi var falan. Kızı bildiğiniz Victoria's Secret modeli ve kadın benimle beraber markette çalışıyordu. Bana çok böyle ironik gelmişti, bilmiyorum ama şu an kızın fotoğrafını burada görmek like oh, I don't know. Toronto'da yaşamanın bu şeyini bu yüzden çok seviyorum böyle. Her yerden ünlü çıkabilir. Herkes herkesi tanıyor falan. Bilmiyorum, çok ilginç, çok hoşuma gidiyor.
We're walking. I'm giving Fatma a private tour.
Nice. It looks so dark.
There you go. I'm taking over the vlog because Fatma can just not focus. I mean, like, you know?
Blue door.
It's a day in Toronto. Holy, every second store she's stopping.
Cactus. <laughs>
What is it?
Cactus.
Oh.
Look.
And we're moving on with or without her right now.
Arkadaşlar şu anda tekrardan Little Italy'ye geldik. Geçen haftanın vlogunda sizi buraya getirmiştim ya. Size de dediğim gibi burada her şey aslında birbirine çok yakın. Buradan mesela Little Italy'den normalde Kensington'a yürüyebiliyorsunuz. Kensington'dan Chinatown'a yürüyebiliyorsunuz. Öyle. Yani aslında bu gezilecek yerlere yürüme mesafesinde olarak düşünebilirsiniz. O şekilde. I was talking. Arkadaşlar yukarıdan başlayarak Kore, Korean mahallesine gidebiliyorsunuz. Sonra Little Italy. Little Italy'den dümdüz yolun aşağısına indiğinizde Little, Port Little Portugal diye, yani daha böyle Portekiz yeri var. Ondan sonra Little Italy'den dümdüz aşağı indiğinizde Kensington hipsterların yeri var. Oradan sonra biraz aşağı indiğinizde de Çin mahallesi geliyor. Yani aslında böyle gezilecek yerlerin hepsi yürüme mesafesine denebilir. Sadece böyle birkaç günde her yeri gezebilirsiniz. O şekilde.
What she said is really, really good, you know? Like, it's very deep, very meaningful, profound. I mean, that way, this way.
<laughs>
Oh. Hello, merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, şimdi insanlar ki maskemi çıkartırım. Benim bu için hiç demeyin. Burada arkadaşlar böyle herkesin paylaşarak kullanabildiği bisikletler var. Türkiye'de de vardı bunlar diye biliyorum. Ama Türkiye'de böyle sokakta değil, belli dükkanlar satıyordu. Bunlar devletin e, bisiklet şeyleri. on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor ve sadece kredi kartıyla çalışıyor bunlar. Ondan sonra buradan mesela saatlik üç yirmi beşe kiralayabiliyorsunuz. yirmi dört saatte yedi dolara veya böyle yıllık falan kiralayabiliyorsunuz bunları. Böyle neredeyse her sokakta var bu bisikletlerden. Eğer kendi bisikletiniz yoksa veya böyle günlük bir yerlere bisikletle gitmek istiyorsanız hepsi burada her zaman hazır. Ben hiç kiralamadım. Ama öyle herkes yapıyor. Right? <laughs> Köpek. <laughs> Say köpek.
Quebec, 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 Quebec.
Köpek. Köpek. Dog.
Fatma filmed this already, but we didn't really say anything about it. This is one of the oldest ice cream shops.
This is an ice cream shop?
Mm-hmm. And after that, there's a few spots there. It was all Italian. Hence the name Little Italy. This is one of the most popular clubs for a long time. Macklemore, Pops, and a, fun, a bunch of artists would play here. Look at her on her phone. Doesn't even want to have a conversation.
Guys, I'm so tired. My legs hurt so much.
Just told me off the camera how she's not tired at all, but she doesn't want to film anymore because she's like, you know, like, no, don't come on the phone. <laughs>
Liar. Burada sokağa park etmek paralı. Buraya geliyorsunuz. Tam olarak nasıl yapılıyor bilmiyorum çünkü arabam yok. Ama kısacası buradan kendi kendinize bilet çıkartıyorsunuz sokağa park edebilmek için. Eğer sokağa bunlar park ederseniz arabanızı çekiyorlar. Boom. Veya ceza veriyorlar.
Told my brothers one day we gon' make it. We just gotta grind.
Arkadaşlar şimdi Starbucks'tan kahvelerimizi de aldık. Artık yavaştan eve gitmeye başlayacağım çünkü gezdik geleceğimiz <laughs> kadar ve çok yoruldum. Gerçekten ayaklarım ölüyor. Ama öyle, umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Eğer Kanada'ya gelirseniz, özellikle Toronto'ya gelirseniz kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Kensington'da çok eğlenceli bir yer. Ama sadece birazcık dikkatli olmanız lazım. Özellikle sokakların böyle ara sokakları girdiğinizde veya böyle yolların çok ortasından değil de böyle yolların çok sonuna giderseniz birazcık tehlikeli olabiliyor. Mesela biz otoparktan e, yukarı katına çıkarken böyle e, evsiz bir adam uyuşturucu kullanıyordu falan, böyle şeyler olabiliyor. Sadece dikkatli olmanız lazım. Giderseniz bir arkadaşınıza veya tanıdığınız birisiyle gitmenizi tavsiye ederim. Ee, çok ciddi bir şey olacağını da değil, sadece hazırlıklı olmanız için. Konuşamıyorum bile artık, çok yorgunum. Kendinize bakın, bay bay.
Took my ass up out of school, I know.